Yeni bir günden herkese merhaba. Anneciğim, aşkım gel. Şimdi biz sabah kalktık, kendime böyle ufak bir kahvaltı hazırladım. Hatice annem bizdeydi, bizde kaldı. Bugün de gitti. Dulhan da onu götürdü, sonra kendi işlerini halletmeye gitti. Biz şimdi Aslan'la evdeyiz bugün. Tüm gün beraberiz, tekiz. Birazdan hem Aslan'a hem kendime yiyebilmemiz için çorba hazırlayacağım. Dün de yapmıştım bu çorbayı ve çok beğendim gerçekten. Aslan şu an güya size tırmanacak. O yüzden ayağa kalkıyor. Dinelme! <laughs> Sabah bir kalktım. Evde kahve kalmamış. Ne kapsül kahve, ne Türk kahvesi. Hiçbir şekilde kalmamış. Ve sonrasında böyle hani story paylaştım. Dedim ki tam kahve içecektim, evde kahve kalmadığını gördüm diye. Karşı komşum da görmüş. Kapıyı tıklattı ve gel kahve içelim dedi. Zaten bir aşağı komşumuz da gelmiş. Güzel böyle bir oturduk, sohbet, muhabbet. O süre zarfında sizi açmadım. Sonra eve geldik. Bu arada Aslan'a kahvaltısını... Tamam, bana gel. Al. Aslan'a kahvaltısını yaptırdım. Sonra ben de yaptım ayaküstü tabii. Sonrasında da gittik ve şimdi Aslan'a öğle yemeği hazırlayacağım. Ondan sonrasında da Aslan'ı uyutmaya çalışacağım. Bugün birazcık böyle kapı çalınca tabii uyandı Aslan. O birazdan uyur inşallah. Sonra da evi falan toparlarım. Böyle bir gün geçiriyoruz. Yani şuralar var ya, istemediğiniz kadar evdeyim. Sürekli olarak evdeyim. Çünkü bu havada evet dışarı çıkasım çok geliyor. Gerçekten bir şeyler <laughs> yapasım çok geliyor ama bu hava biraz engel oluyor bana. Bir de şu an evdeyim böyle. Hani yapacak bir şey de yok. Aslan'ın karnını doyurdum ve onu uyuttum. Şöyle arka odada ve ben bir yandan onu izliyorum. Gelen bir kargom var, onu açalım.
Beklediğim bir şey geldi. Ak aldım biliyorsunuz ki. Onun üzerine bu spreyi, su itici spreyi sıkacağım. Ak tarzında olan ayakkabılarınızın kirlenmesini ve böyle yağmur suyundan, çamurdan falan etkilenmesini önlüyor. Bence çok güzel bir şey. Bunu sıktığınızda mesela ben bununla ilgili çok video izledim. TikTok'ta, orada burada her yerde. Şöyle ki bunu sıkıyorsunuz. Ondan sonrasında böyle suyun altına tutuyorsunuz. Suyu direkt itiyor. Enteresan bir şey. Umarım memnun kalırım. Memnun kalacağımı düşünüyorum. Çünkü gerçekten alakalı alakasız bir sürü video izledim. Hepsi gerçekten beni tatmin ettiği için bunu aldım. Zaten beğenmediğim bir şeyi de önermem. Bunu da o yüzden önerdim. Ben alıyorum. Bakın çok beğendim. Siz de alın diye. Instagram'da paylaştım zaten. Evin içerisinde 2 gündür bir tane kara sinek var. Hiçbir şekilde onu dışarı çıkaramıyoruz. Yani pencereleri açıyorum. Töbe çıkmıyor. Yani sürekli uçuyor. Öldürmek de istemiyorum. Değişik bir sinek. Asla gitmiyor. Evi çok sevdi belli ki. Bu atmosferi çok sevdi. Dışarısı soğuk olduğu için sanırım içeriye kaçıyor ama sürekli gözümün önüne geliyor. Ben böyle sinir oluyorum. Neyse şimdi birazcık dinlenmek istiyorum ben. Sonrasında Aslan'la uyanır zaten, ilgilenirim. Bir de bir şey göstereceğim. Bakın şimdi şöyle bir çikolata aldım. O kadar güzel, o kadar güzel ki. Bu sinek gitsin ya. Pasta gibi. Yani çok enteresan. Şöyle bir şey tam olarak trüf diye geçiyor. Muhteşem. Dışı full toz kakao. İçi böyle ıslak gibi. Dün aldım. Kahvenin yanında o kadar iyi olur ki. Bir de şunu aldım. Bu da kahvenin yanında çok güzel oluyor. Godiva'nın bu çikolatası. Bu kahve yanı için çikolatalar aldım. Duhan'dan istedim bunu bu arada marketten. Çok güzel. Bayıldım. Şuna özellikle bayıldım. Hazır Aslan uyuyorken ben şu makineyi bir çalıştırayım. Bulaşık makinesinin içerisine giriyor artık. Çok fena olmaya başladı. Bu arada uyku saatlerini artık Aslan'la ortak olarak <laughs> değiştirdik. Normalde eskiden günde 3 uyku uyuyordu ama kısa kısa uyuyordu. Şimdi günde 2'ye çektik bunu. Uzun uyumasını sağlıyorum bir şekilde. Şu an kamerada bakın göstereyim yine size. Derken uyandı sanırım. Çok hareketli uyuyor. Bu arada bu kadar böyle kısa süreli uyuma sebebi çok hareket etmesi uyurken. Yani çok dağınık yatıyor. Çok böyle kalkıyor, geri yatıyor falan. Yani çok <laughs> enteresan. Ve gariptir ki Duhan da ben de dağınık yatan insanlar değiliz yani. Kime çekti bilmiyorum diyeceğim de ailede var. Aslan uyuyor hala kuzuşum. Şimdi bunu hazırlayacağım bu sefer. Çünkü fazla hazırlamak istiyorum bu seferkini. Şu yarım muzu koyalım. Şimdi size bu vereceğim tarif de atom tam olarak. Aman çekirdeğine dikkat edin. Bazısında çekirdek oluyor, bazısında olmuyor. Bunu da bir anlayamadım. Benim hurma kültürüm de yoktur. Çocuk kime çekti bilmiyorum. Kameranın şarjı bitti ya. Yani lif yönünden çok zengin bence hurma. Muz da zaten lifli. Daha ne olsun. Şimdi bunları ezelim. Çok aşırı ezmiyorum artık. Biraz da böyle büyük lokmalara alışsın istiyorum. Çünkü büyüyor yani. Hele hurmayı hiç ezmiyorum. Çünkü hurma zaten ağızda dağılıyor.
Yumuşak bir hurma. Şimdi bu tamam. Şöyle bir dolu kaşık da yoğurt koyalım. Belirgin olmasın da biraz daha alayım. Çocuğum sevmiyor ya ama üstüne gideceğim yani bu konunun. Bakın bu şekilde falan vereceğim ki yesin. Bir şekilde yedireceğim ben. Nasıl yumurtaya uyguladığım bir şey varsa bir şekilde yedirdiysem bunu da yedireceğim. Ben böyle inadım işte. Yani o peynir, yoğurt, süt. Ya tamam illa ki herkes yemek zorunda değil. Kesinlikle saygı duyarım ama yese iyi olur. Bu yaşlarda başlıyor damak zevki. Şaka değil. O yüzden yemeli. Şimdi bisküvi koymak istedim ama bisküvi ezmek istemiyorum içerisine. Çok sert bu bisküvi. Bunlar bu arada doğal bisküviler. O yüzden rahatlıkla alıyorum. Mamma markası bunu gönderdi. Kullanmak gerek. Bak okuyorum şu anda. İçindeki tam buğday unu, yulaf unu, pirinç unu, tereyağı, organik elma suyu, konsantre irmik, zeytinyağı, karbonat. Çok az koyacağım. Sadece bir tatlı kaşığı. Sadece bir tatlı kaşığı. Biraz buna da ihtiyacı var. Ne yapayım? Şöyle bisküvi tozunu attık. Böyle de karıştıralım. Atom ama bu. Yani bir uyandırayım artık ben. 5-10 dakikaya uyanır. Bunu yedireceğim. Böyle bir şey. Bence çok tatlı, güzel oldu. Sabah keçi boynuzu özü kullandığım için bugün yani öğlen kullanmıyorum. Çok az kullanıyorum onu da gün içerisinde. Bu kadar. Aslan uyandı. Aslan'ın çamaşırlarını yıkamıştım. Şimdi onları şöyle bir toplayacağım. Odaya geçer, katlar koyarım ama bir yandan da temizlik bezlerini yıkamıştım. Onları asacağım. Yeni çamaşır attım. Aslan da şükür uyandı. Ama onları dağıtmayalım anneciğim. Dağıtmayalım bir tane. Ha, onlarla oynayabilirsin. Bayağı yine böyle çamaşırlarla haşır neşir olduğumuz bir gün. Bir de akşam ütü de yaparım. Çünkü ütülenecek şeyler var. Gerçekten bu ütü işi artık gözümde büyümeye başladı ama yaparken hiç sıkıntı yok. Yapana kadarki aşama çok sıkıntı. Şu an benim giyinme odamdayız bu arada. Bir de burası şey oldu ya, çamaşır odası gibi oldu benim için. Zaten önceki evde de böyleydi. Hı. He. He. Ama bak çamaşır demirine böyle yaslanma anneciğim. He? Sen de her şeye yok diyorsun. Bana yardım mı edeceksin? Bezi verir misin bana, bir tane bez verir misin asayım? Verebilir misin oğlum? Henüz anlamıyorsun şu an. Ver bir tane anneciğim, bana verir misin? Hadi bana ver. Ben onu asayım. Şu an çok keyifli burada.
Hadi çıkaralım çamaşırları anneciğim. Bana yardım et. Gel şöyle otur. Gel beraber çıkaralım. Oo, çok çamaşır varmış. Nasıl sığdıracağız bunları Demir'e? Nasıl sığdırabiliriz? Hadi gidelim. Başka çamaşır atsak mı ki? Atmayalım. Yağmur var dışarıda da. Heh, bunu da kapatalım. Bitti. Çamaşır faslı bugün bitsin. Gel aslan. Gel. Gel, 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 gel. Gel bir tanem. Heh, gel anneciğim. Hadi beraber asalım. Bana yardım etmek ister misin? Ver istersen bana birer birer. Alabilir miyim? Hı. Benim oğlum bana yardım ediyor ya. Kamerayı fark ettiği o an. <gasps> Ay. <laughs> Hadi bakalım. Akşam yemeği yiyoruz şu anda. Hem çorbası vardı, öğlenden kalan o. Hem de köfte. Aç aşkım. Köfte. Köfteyi sever oğlum. Şimdi Duhan dışarı çıktı. Annemden yemek aldı bize. Aslan'ın yemeğini de getirdim. Şimdi kahve de aldı. Kahveyi hemen bir kavanoza koyayım.
Sarılıyorum kendime. Acaba bugün biraz elma, biraz aslan.
Şükür kahvemiz geldi yani. Duhan geçen sene bugün de annemden gelmiş yemeğimiz. Şey paylaşılıyor yani.
Ha.
2 yıl, geçen sene değil çok pardon, 2 yıl önce.
Ya story attım story'e baksana. Tam story çekerken şimşek çaktı.
Gördüm. Evet gördüm.
Çok güzel oldu.
Avokado da göndermiş annem. Şunları açalım.
Bu bir aslan. Bu bir ayı.
Bir de nane istedim. Nanem bitmiş.
Kırmızı.
Onlar böyle şey bir yere yaptırıyorlar naneyi.
Ayıyı sen de bızla.
Güzel de bir nane, incecik öğütülmüş.
Seni çok sevdim.
O yüzden onlardan istedim. Hatice annemden de alacağım ayrıyeten. Fazla fazla alıyorlar, bize de veriyorlar. Şimdi turşu geldi. Wow, çok iyi duruyor. Bir de gelen yemeği göstereceğim. Çok iyi. Karın ve mumbar. Bayılırım ya. O kadar çok seviyorum ki bu yemeği. Aşırı güzel. Çok iyi duruyor şu an. Yemeği koydum. Bir de ben domates çorbası yaptım. Burada defalarca tarifini verdiğim için hiç size tarif çekmedim. Zaten domates çorbası tarifi bayağı var. Aslanın karnı doymuştu. Ne oldu aşkım? Sen yedin yemek. Bunlar senin yiyeceğin şeyler değil ki.
Yeni bir günden herkese merhaba. Şimdi biz uyandık ama bugün pazar ve hep böyle yatakta geçen bir gündü bizim için. Aslan'la beraber oynadık falan. Sonrasında baktık saat öğlen oldu artık. Aslan'ı uyuttum. Sonra duşa girdim çıktım. Saçlarımı yaptım, makyajımı yaptım. Hemen şimdi üstümü giyineceğim. Duhan da içeride Aslan'a çorba ısıtmıştım. Onu yediriyor. Ve sonrasında Aslan'ı hazırlayacağım. Yemeğini yedikten sonra hazırlansın istiyorum çünkü. Kesin üstünü batıracak şimdi. Ondan sonrasında çıkıyoruz ve nereye gittiğimizde size birazdan söyleyeceğim. İsterseniz hemen geçeyim ve üstümü değiştireyim. Sizi evden çıktıktan sonra daha yeni açabiliyorum. Aslan'la uğraştık birazcık. Onun karnını falan doyurduk. Duhan biraz yedirmişti. Gerisini de ben verdim. Üstümü falan değiştirdim. Biraz kısar mısın? Hatta tam. Ve Altın Balık'a gidiyoruz. Bizim her zamanki mekan. Çok seviyoruz orayı ve böyle balık günü yapalım dedik bugünü. Bir de Ezgi ve Zafer geliyor. Beraber böyle görüşeceğiz. Uzun zamandır yine böyle görüşememiştik. Yemek yemeye gidememiştik. Dedik beraber gidelim, güzel olur. Normalde ben biraz daha erken çıkabilseydik oyuncak ve kıyafet alacaktım Lidya için. Ama hafta içi zaten bize oturmaya gelecekler. Hediyesini o zaman alıp vereceğim. Lidya'ya böyle güzel bir şeyler almayı planlıyorum. Ne oldu anneciğim? Çok iyi oldu kombinin ya. Bayağı güzel oldu oluşum. Mayışık bugün çok değişik saatlerde uyudu. Normalde uyuması gereken saatlerin dışında uyudu. Ve şu an tekrar uykusu geldi muhtemelen. İnşallah uyur ama uyuyacağını zannetmiyorum şu an. Uzun zaman sonra böyle günler sonra evden çıktım. Dışarı çıktık. O yüzden biraz böyle motive ve mutlu hissediyorum. Bayağı makyaj yaptım hatta bakın. Normalde hep evde makyajsız bir şekilde dolaştığım için şu an böyle çıkmışken iyice makyaj yapayım dedim. Balık günü, balık günü.
Pardon. Ben bir su alabilir miyim?
Biz geldik. Şu an balık yiyoruz. Bayağı oldu geleli bu arada. Sohbetten, muhabbetten daha yeni açabiliyorum size. Bugün böyle evde yemek yapmak da istemiyordum zaten. Çok iyi denk geldi yani dışarı çıkmamız. Şimdi Altın Balık'tayız. Oğlum da balık yiyor. Zafer ve Ezgi'yleyiz.
Hello.
Ezgi'nin doğdu doğacak aynen.
Bir dahaki de çocukla çekersin.
<laughs> Yok, hayır.
Ha, evet.
Hafta içi var, yılbaşı var.
Aynen. Aynen.
Ondan sonra inşallah. Zamanında gelsin.
Ondan sonra 11.
<laughs>
Ulan bir tane daha mı söyleyeyim?
Bu azdı.
Ama dur acele etme zaten söyleyecek. Dur, dur, dur.
Niye?
2 kilo daha söyleyeceğim şimdi. Hayır şey yok ya, tadımlık bir daha getirin yok.
Yok, aynen.
Hiç yememişiz gibi başla.
Sona kadar yemesi lazım.
Merhaba.
Erkekler bir dışarı çıktılar, biz de şimdi.
Aslan da bak, nasıl bakıyor kameraya.
Anneciğim, kahve içiyoruz. Bugün hiç içmedim. Ezgi de içmemiş. İlk kahvemiz.
Gam kahvesi içiyor demek ki.
Ay çok fena.
Hayatta içemem ben ha.
Ama şeyden dolayı alkol alıyorlar ya, onun yüzünden ayılsın diye.
Ayılsın.
Ben madenci ayarını yani bulutların kahvesi, işte kuru yemişçi kahvesi.
Evet, çekilmiş normal kahve.
Orta çekilmiş, en güzeli.